Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün haşhaşlı tatlı yapacağım. Haşhaşlı tatlı için şöyle klasik su bardağımla iki buçuk su bardağı şeker kattım tencereme. Şimdi iki buçuk su bardağı da su katacağım. Birinci bardağı kattım. İkinci bardak suyu döküyorum. Ve yarım bardak su döküyorum. Döktüm yarım bardak suyu da. Evet, haşhaşlı revani için gördüğünüz gibi şekerimi kattım, suyumu kattım. Şekerim eriyinceye kadar karıştırıyorum. Eriyinceye kadar karıştırınca ondan sonra kaynayacak şerbetimiz. Bu tatlımızın şerbeti. Evet arkadaşlar, şimdi haşhaşlı revani için evvela üç adet yumurtamızı kırıyoruz. üç adet yumurtamı kırdım. Şu kabuklarını çöpe atayım geleyim. Evet, kabuklarını çöpe attım. Bir su bardağı şeker döküyoruz. Ve çırpmaya başlıyoruz. Bunu beyazlaşıncaya kadar, iyice köpük köpük olana kadar çırpacağız. Evet, köpük köpük olana kadar çırptım. Ardından gene klasik su bardağımızla bir su bardağı sütümüzü döküyoruz. Bir de yarım su bardağı. Bir de şöyle yarım su bardağı süt döküyoruz. Toplamda bir buçuk su bardağı süt oluyor. İyice çırpıyoruz bunda. Sütümüzü döktük, iyice çırpıyoruz. Ben çırpmaya devam edeyim. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağı döküyoruz. Bir buçuk su bardağı sütten sonra. Ve çırpmaya devam ediyoruz yağı döktükten sonra. Şöyle bir su bardağı un döküyorum. Unumuzu eliyoruz. Ve unumuzu çırpmaya devam ediyoruz.
Şimdi irmik katacağız. Bir buçuk su bardağı. Pardon, ben un bir su bardağı demiştim. Yarım su bardağı daha un döküyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı un olmuş oluyor. Şimdi kabartma tozu dökeceğiz ve şekerli vanilin birer paket. Kabartma tozu döküyorum ve şekerli vanilin döküyorum. İkisini bir arada döküyorum. Şöyle. Pakette kalmasın, iyice çırpalım. Şu pakette de kalmasın. Onu da eliyoruz kabartma tozuyla şekerli vanilini. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Kabartma tozu döktük bir paket. Bir paket şekerli vanilin. Bir buçuk su bardağı da un döktük. Şöyle un biraz kalmış. Karıştırıyoruz. Artık irmik döküyoruz. Bir su bardağı döküyoruz önce. Ve yarım su bardağı daha aktarıyoruz. Bir de mavi haşhaş yarım su bardağı. Çünkü benim mavi haşhaşım e, bu kadar kalmış. Normalde bir su bardağı. Çırpmaya devam ediyoruz. Biraz da ceviz kırmıştım ben. Evde azıcık ceviz vardı. Onu da katıyorum. Onu da şöyle açmadan şöyle yavaşça karıştırıyorum. Cevizi haşhaşlı. Ve artık mutfakta yağladığım borcama döküyorum. Borcamı yağladım. Bismillahirrahmanirrahim. Spatula ile de iyice sıyıralım. Hiç kalmasın içinde. Şöyle sıyırıyorum içini. Gözüküyor mu kamerada? Gördüğünüz gibi iyice sıyırdım. Şöyle masaya vuruyorum ve fırına veriyorum. Ve artık fırınıma veriyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece. yüz yetmiş derece fansız fırınımıza verdik. Evet arkadaşlar, artık revani kekimiz pişti. Artık soğuyacak bu. Şöyle yakından göstereyim. Çok da güzel kabardı, pişti revani kekimiz. Evet arkadaşlar, artık revanimiz de soğudu. Şöyle çatal yardımı ile delikler açıyorum. Rastgele.
Bu arada iyi de toplamıştık ağaçtan. Şerbetini de döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şerbetini çekmesini bekliyorum. Tatlımız hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Üzerini krem şanti ile daha sonra süsleyeceğim.